Bu video GYO'lardan favorimi seçtim videosundan bir kesittir.
Vakıf GYO'ya bakalım. Vakıfta gelen tepki çok zayıf. Endeksin de gerisinde, diğer GYO'ların da bence çok gerisinde. Son atak. PDD 0,5, FK 5, FDF 43. 71 milyon kira geliri var. 75 milyon da faiz geliri var. Vakıf GYO net borç eksi, kasadaki para fazla, faiz geliri var. Bu arada ilk çeyreği açmışım. Yıllığa bakalım. Çünkü hepsinde yıllıkta baktık. Bilançoya. Burada yıllık. Faiz geliri 453 milyon. Kira geliri 239 milyon. Ticari ünite satmış 727 milyonluk. Brüt kar yüksek. Piyasa değeri kira gelir oranı 27. Çok düşük değil ama satışlar da var. Bakın ticari ünite satıyor bazen. Faiz geliri de yüksek. Sen zaten şu anda FK'sı 5. FDF yüksek. FDF niye bu kadar yüksek? Mesela baktığımızda brüt karı 2023 yıllıkta 770 milyon. Piyasa değeri 6 milyar. 2023 yıllıkta da iyi gelmiş FAVÖK. İlk çeyrekte FAVÖK'ü eksi göstermiş. Dur bakalım şunun detayına bir. Evet, şimdi anladık mevzu. Satış gelirleri bu kadar, satışların maliyeti daha yüksek. Birçok GYO'da bunu görüyoruz. Enflasyon muhasebesi yiyince brüt kar eksiye iniyor ve senin FAVÖK'ünü de otomatikman eksiye çeviriyor. Nakit akışlara bakalım. İşletme faaliyetlerinden eksi 350 milyon. Yatırımdan eksi 11 milyon. Finansmandan 47 milyon gelmiş. İlk çeyrekte nakit akışları tablosu çok iyi değil mesela. Ve nakitlerinde azalma olmuş. Yıl sonu evet muhtemelen daha iyi gelir yıl sonu. Ama ciddi anlamda enflasyon muhasebesi mağduru olmuş ve tabii ki şey de demek ki hani sadece enflasyon muhasebesini suçlamayın. Çünkü bu firma hani kamu olduğu için vakıf, o yüzden biraz daha yüksek kar marjıyla çalışmıyor olabilir. Aslında enflasyon muhasebesi bize bazı şeyleri biraz netleştiriyor aslında. Pozitif özellikleri de var. Tamamlanan projeler, Vakıfbank Kuleleri diye bir şey var. Burada İstanbul Finans Merkezi'nde. Kulelerin değerlemesi 4,5 milyar. Firmanın piyasa değeri 6 milyar. Yani sadece kuleler bile firmanın piyasa değerine yakın. Kira getirisi olan gayrimenkul yatırımlarını anlatmışlar. 32. sayfada faaliyet raporunda. Serbest nakit akımı eksi Vakıf GYO'da. 2023 yıllıkta bakalım. İşletme faaliyetinden eksi 736 milyon. Şimdi bu niye işletmesinden eksi? Bakın dönem karı zaten yüksek. Yani dönem karının ne kadar enflasyonla geldi, ne kadarı gerçekten kasaya girdi, bunu anlamaya çalıştığımız için işletme faaliyetinden eksi. Yoksa dönem karı eksi olsaydı işletmeye artı yazardı o zaman. Çünkü biz başlıyoruz şimdi yukarıdan aşağı doğru. Dönem karını yazıyoruz yukarı. Orada düzeltmeler yapıyoruz. En sonunda nakitler azaldı mı arttı mı onu anlıyoruz. Yatırımlardan da eksi 242 ama finansmandan iyi bir kar yazmış. İşletmenin kendi paylarını ve diğer öz kaynağa dayalı araçlarını satmasından kaynaklanan nakit girişler. Bu kalem geçen yıl yokmuş. Vakıfın takasa bakalım. Yatırım fonları çok az tahtada. Citi güzel alışlar yapmış. Günlükte, haftalık, aylık, 3 aylıkta. Vakıfın tahta ne kadar?
1.8 milyar çok ufak da değil. Ama bence gerçekten geride kaldı yani. En azından şöyle bir 2.45'e en azından gideceğini düşünüyorum. Daha tedbirli olanlar için 2.27 direnç.